Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Destek amaçlı. Bugün yine sıralı güzel bir model çıkarttım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Bundan iki sene üç sene önce yine aynı modelin videosunu çekmiştim. Yine tekrar çekmek istedim. O zaman farklı bir tülbentti. Bu seferki bu tülbente yapmak istedim. Bu tülbente sıralı modelleri çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Burada biraz daha açık çıkmış rengi. Aslında daha bir mat rengi vardı. Daha koyu yani. Burada niyeyse ışıklardan dolayı biraz da camın önünde video çektiğim için daha parlak çıksın diye herhalde gün ışığından daha bir canlı çıkıyor rengi. Hemen şöyle tülbentimi söylemek istiyorum. Reyyan markanın sıfır doksan kirli koyu pudra yazıyor üzerinde. İplik numarası da birebir uyumlu. Şöyle Leylak marka yüz otuz sekiz numara. Elimde benim bu ipliğim vardı. Eğer altın başak bulabilirsiniz, aynı onunla da yapabilirsiniz. Çünkü bu Leylak marka çoğu tuhafiyelerde bulunmuyor. O yüzden altın başakta da aynı renk ipi bulabilirsiniz. Evet, modelimi de hemen sizlere göstermek istiyorum. İnşallah hoşunuza gidip kalıp gibi duran bir model oldu. Şu şekilde arkadaşlar, çam oyası adını öyle koydum. Bu şekilde hoşunuza gidip inşallah yapmak isterseniz ütüye gelebilen bir model. Bir kere ütüleyin. Tülbenti eskiyene kadar bir daha ütü isteyeceğini hiç zannetmiyorum. Çünkü kalıp gibi duruyor arkadaşlar, sıralı model olduğu için. Böyle oya yaparsanız arkadaşlar, bir de onu hatırlatayım. Ee, bir tane ipiniz kesinlikle elinizde bulunsun. Yarım iple başlamayın. Çünkü böyle sıralı modeller çok ip yiyor. O yüzden elinizde bir veya iki tane ipiniz olsun. Bir de ben bunları model amaçlı çıkartıyorum. Çok soran oluyor. Hani sipariş vermek isteyen oluyor ama inşallah buradan onlar da izler. Böyle ağır modelleri yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü fiyatı da ona göre pahalı oluyor. Pahalı olduğu için de müşteri hani almak istemiyor. Ben çeyizine yapmak isteyen arkadaşlar için, onlar için çıkartıyorum. Çeyizlerine yapıp koysunlar diye yapıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra ben söküyorum arkadaşlar bunları. Tabii ki çoğu modelimi de yaptığım modellerimde oluyor. Sayfamda yaptığım modellerim de oluyor. Sadece ağır modelleri yapmıyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar, İnşallah anlatabilmişimdir. Altın tığlamasını iki zincir çekerek yapıyorum. Bu şekilde ben model amaçlı çıkarttığım için buraya kadar yaptım.
Şuradan da iplerimi kırdım ki size ilk başlangıç noktasından göstermek istiyorum. Bazen anlamayan arkadaşlar olabiliyor ilk başlangıç noktasını. O yüzden ilk başlangıç noktasından sizlere göstermek istiyorum. Aslında tülbentim dediğim gibi daha mat bir rengi var ama ışıklardan dolayı daha canlı çıkıyor. Onu da hatırlatayım. Hemen şöyle ilmeğimi alıyorum. Tığıma da bir kez doluyorum arkadaşlar. İlmeğimi yaptıktan sonra tığıma bir kez doladım. Herhangi bir tığ battığım içine batıp şuradan başlayayım ki yeter olsun. Hemen herhangi bir tığ battım içine battım. bir, iki, üç seferde çıktım. Tığımı bir kez doladım. Aynı yuvamın içine tekrar giriş yaptım. İki tanesini yapmış oldum. Şimdi yandaki yuvamın içine geçtim. bir, iki, iki çıktım. Yani üç seferde çıkmış oldum. Tekrar yine aynı. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. bir, iki tane yuva atladım. Üçüncü yuvamın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, iki. Tığımı bir kez doladım. Aynı yuvamın içine girdim. Şimdi yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. Önce bir, sonra iki, iki. bir, iki, üç seferde çıktım. Bu şekilde iki tane dolgu yapmış oldum. Dörderli dolgu olarak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tülbentimin tersini çevirdim. Kutucuğumun başındaki tepesine batıyorum arkadaşlar. Şöyle tepesine battım. Tek seferde çıktım. bir, iki, üç, yine dört tane zincir çektim. Bu yandaki dört kutucuğumun tepesine batıyorum bu kez. Tek seferde çıktım. Düz tarafını çevirdim şimdi modelimin. Burada iki tane kutucuğumuz oluştu. Hemen biraz daha yaklaştırayım ki iyice net olsun. Evet. Tığıma iki kez doladım şimdi. Burada iki tane kutucuğum var. Yani iki kere sayabiliyorum orayı. İki tane yapmış oldum. Bununla üç oldu. Tığıma iki kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma iki kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma iki kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Yani burada şimdi altı tane yuva yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapmış oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Aynı yuvamın içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Yine aynı şekilde buraya da üç, iki kere dolayarak yapıyoruz. dört, beş, yine altı tane buraya da yaptım. Bu şekilde altı bu tarafa, altı tane de bu tarafa yapmış oldum. Şimdi hiçbir şey yapmadan tığımı iki kez doladım. Pardon, bir kez doluyorum arkadaşlar. bir, iki tane yuva atladım. Üçüncü yuvam içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine aynı şekilde tığıma bir kez doladım. bir, iki, iki çıktım. Şurada şey yapınca, iki kere dolayınca insanın kafası oraya gidiyor. Şimdi yandaki yuvam içine girdim. Yani buraya dört tane dolgu yapmış oldum. İki yuvamın içine iki iki girerek dört tane yapmış oldum. Bu şekilde. Biraz gerdiriyor gibi oluyor arkadaşlar. Sonradan kendiliğinden şu aralarından girdiğimiz için sonradan açılıyor. Onu sıkıntı yapmayın. Şimdi tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. bir, iki tane atladım. Üçüncü yuvam içine giriş yaptım. bir, iki, iki. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, iki. Hemen yandaki yuvama da dört tane kutucuk yapıyorum. bir, iki, iki çıktım. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Ters tarafını çevirdim modelimin. Bu ilk baştaki tepesine batıyorum. Dörtlü yuvamın ilk başındaki tepesine batıp tek seferde çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Şimdi şuradaki dörtlü yuvamın tepesine giriyorum. İlk baştakinin tepesine girip tek seferde çıktım. Hiçbir şey yapmadan düz tarafını çevirdim. Şimdi burada iki tane yuvam olmuş oldu. Tığıma iki kez doladım. Ya onları da sayıyorum. Bununla üç oldu. dört, iki kere tığıma doladım. beş, iki kere tığıma doladım. altı. Evet. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Aynı şekilde iki, iki, iki çıktım. Bu tarafa da altı tane dolgu yapıyorum. üç, dört, tığıma iki kez doladım. beş, tığıma iki kez doladım. Ve altı taneyi bu şekilde yapmış oldum. Yine aynı şekilde tığıma bir kez doladım. bir, iki tane atladım. Üçüncü yuvam içine giriş yaptım.
İki tane bir yuvamın içine iki tane yapıyorum. Diğer yuvamın içine de iki tane yapıyorum. Yani toplamda dört tane yapmış oldum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. İki tane atladım. Üçüncü yuvamın içine giriş yaptım. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu dört kenar bitesiye kadar aynı bu işlemi yapıyoruz. üç ve dört. Bu iki tane bizim için yeterli olur diye düşünüyorum. Şu şekilde. Şöyle de el ütüsünü yapayım. Bakın bu şekilde. Şimdi aynı bu işlemi buraya da yapacağız. Devam etmeyeyim çünkü video çok uzayacak arkadaşlar. O yüzden hemen bir üst sırasına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi, evet, kırmayayım orayı. Hep düğüm olmasın. İlmeğimi yine sabitledim. Şuradaki arkadaşlar ilk başta dört tane kutucuk yapmıştık. O kutucuğumun içine giriyorum bir sık iğne ile. Yanına da bir tane daha girdim. İki tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde. Şimdi şuradaki, bakın buradaki boşluğun içine giriyorum. Tek seferde çıktım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Bu yapmış olduğum sık iğnemin tepesine giriyorum. Dibine yani. Dibine girdim. Tek seferde çıktım. Hemen yandaki yuvamın boşluğuna girdim. Tek seferde çıktım. Şimdi onun yanındaki yuvamın boşluğuna girdim. Yani şu zincirlerimin içine değil, aralarına giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tepesine kapattım. Yanındaki yuvamın içine girip sık iğne yaptım. Şimdi onun yanındakine girdim. Kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Tepesine girdim. Bir pipirik yaptım oraya. Pardon. Evet. Şimdi buradaki boşluğuna giriyorum yuvamın arkadaşlar. Kapattım. Tığıma bir kez doladım. iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. Şurada bakmak istiyorum. Tepesine mi batmıştım? Evet. dört tane zincirimi çektim. Buradaki iki tane önünde şey var arkadaşlar. Şu ilmekler var. Bu şekilde ilmeklerin içinden geçirdim. Kapattım. Tığıma bir kez doladım. Yine iki, iki çıktım. Bu sefer tek bir sık iğne ile çıkıyorum. Kapattım. Bu şekilde tepesini yapmış oldum. Şimdi hemen buradaki altılı yuvamın içine boşluğuna giriyorum.
Tepesine batmıyorum, boşluğuna giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın tepesine girdim. Bir seferde çıktım. Yandaki yuvamın içine girdim, kapattım. Onun yanındakine girdim, kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Yine tepesine battım. Yandaki yuvamın içine girdim, kapattım. Onun yanındakinin içine girdim. Bir tanesinin içine sık iğne ile yapıyorum. Diğerine geçtikten sonra üstüne tepesine pipirik yapıyorum arkadaşlar. dört tane zincirimi çektim, tepesine battım. Şimdi burada sık iğne, şurada dörtlü yuvam vardı. Evet. bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Hemen yine buradaki en baştaki yuvamın boşluğuna giriyorum. Bu şekilde bakın, bu şekilde girdim. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Tepesine bir pipirik yapıyorum. Şimdi yandaki yuvamın boşluğuna girdim. Kapattım. Onun yanındaki yuvamın içine girdim. Kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim tepesine. Kapattım. Yandaki yuvamın içine girdim. Tek seferde çıktım. Onun yanındakine girdim. Kapattım. Bu sefer dört tane zincir çekip pipirik yapıyorum tepesine. Şimdi yandaki zincirimin içine girdim. Tek seferde çıktım. Tığıma bir kez doladım. Şimdi ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma bir kez doladım. bir, bir, iki ve üç seferde çıktım. dört tane de zincir çektim. Öndeki iki tane telimi alıyorum şu şekilde. Kapattım. Tığımı bir kez doladım. iki, iki çıktım. Bir sık iğne ile dibine girdim. Aynı yuvamın içine girmiş oldum. Şimdi yandaki yuvamın içine girdim. Kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Bir pipirik yaptım. Yandaki yuvamın içine girdim. Kapattım. Bir onun yanındakine girdim. Kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip tepesine battım. Yandaki yuvamın içine girip tek seferde çıktım. Onun yanındakinin içine girdim. Buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tepesine pipiriğimi yaptım. Şimdi şuradaki dörtlü yuvamın içine geçtim. Bir sık iğne ile geçtim. Bir sık iğne daha yaptım ve bir sık iğne daha yaptım. Şimdi burada olduğu zaman şuradaki gülümüze geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle el ütüsünde yapayım.
Bakın alt üst kısmını gittiğim zaman alt kısmının gerginliği gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ama altının e, tığlamasını iki zincirle yaptığın zaman sık bir iki zincirle tığlama yapın. Gerdirme yapmasın yine de arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Şöyle hanım hanımcık güzel bir model oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. İnşallah da anlatabilmişimdir. Şurayı ütülemiştim arkadaşlar. Dediğim gibi kalıp gibi duran bir model. Evet, tam sayısıyla yaparsanız aynı benim yapmış olduğum gibi elinizden çıkacaktır. İnşallah hoşunuza gidip yapmak istersiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.